Arkadaşlar selamünaleyküm. Bayraktar Akıncı TİHA'dan bir rekor daha. Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar Akıncı TİHA, kendisine ait milli havacılık irtifa rekorunu 45.118 fite taşıyarak üçüncü kez kırdı. Savunma Sanayi Başkanlığı liderliğinde yürütülen Akıncı projesi Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar Akıncı TİHA'nın 2 adet 750 beygir motor ile donatılan modeli olan Bayraktar Akıncı B, kendisine ait olan milli havacılık irtifa rekorunu daha da tırmandırdı. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilmek üzere Savunma Sanayi Başkanlığı ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı heyetleri huzurunda dayanım, yüksek irtifa ve yüksek hız testleri gerçekleştirmek için 21 Haziran 2022 tarihinde havalanan Bayraktar Akıncı B, kendisine ait olan milli bir hava aracıyla ulaşılan en yüksek irtifa rekorunu yeniden kırdı. Test kapsamında 45.118 fit irtifaya kadar yükselen Bayraktar Akıncı B, 20 saat 23 dakikalık uçuşun ardından Çorlu Hava Meydan Komutanlığı'ndaki Bayraktar Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'ne dönerek iniş yaptı. Bayraktar Akıncı TİHA'nın 2 adet 450 beygirlik motor konfigürasyonuyla görev yapan Bayraktar Akıncı A modeli ise 8 Temmuz 2021 tarihinde gerçekleştirilen test kapsamında 38.039 fit irtifaya çıkarak rekor kırmıştı. Bayraktar Akıncı B modeli ise 11 Mart 2022 tarihinde 40.170 fit irtifaya çıkarak kendine ait rekoru daha yükseğe taşıdı. 22 Haziran 2022 tarihinde ise 45.118 fit irtifaya çıkan Bayraktar Akıncı B, üçüncü kez irtifa rekoru kırdı. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilecek olan Bayraktar Akıncı B'lerin kabul faaliyetleri için Bayraktar Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde bulunan Savunma Sanayi Başkanlığı ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı heyetleri de bu tarihi anlara şahitlik etti. Akıncı Bey yüksek hız denemelerinin de gerçekleştirildiği 20 saat 23 dakika süren uçuş boyunca toplam 6406 kilometre yol kat ettikten sonra test aşamalarını başarıyla tamamlamış oldu. Bayraktar Akıncı B, halihazırda devam eden test faaliyetlerinin yanı sıra eş zamanlı olarak Anadolu Kartalı tatbikatında da görev alıyor. Rekor uçuşunun gerçekleştirildiği sıralarda Doğu Akdeniz'de tatbikat kapsamındaki senaryoda görev uçuşunu gerçekleştiren Bayraktar Akıncı, böylece Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girdiği 29 Ağustos 2021 tarihinden itibaren ilk kapsamlı Hava Kuvvetleri tatbikatında boy göstermiş oldu. Bayraktar Akıncı TİHA, yine Haziran ayında İzmir Seferihisar'da icra edilen Efes 2022 müşterek atışlı fili tatbikatında Batman'da bulunmuş olduğu üstten kalkış yaparak Seferihisar'daki Doğanbey atışlı tatbikat bölgesinde belirlenen hedeflere olan atışlarını başarıyla gerçekleştirip Batman'daki üssüne geri dönmüştü. Bayraktar Akıncı TİHA için şimdiye kadar 4 ülkeyle, Bayraktar TB2 SİHA için ise 22 ülke ile ihracat sözleşmesi imzalandı.
Yapılan sözleşmeler kapsamında Bayraktar TB2 SİHA'ların teslimatları sürerken, Bayraktar Akıncı TİHA ve yer sistemlerinin 2023 yılından itibaren periyodik olarak teslim edilmesi planlanıyor. 2021'de 664 milyon dolarlık SİHA sistemi ihracatı gerçekleştiren Baykar, Türkiye İhracatçılar Meclisi tarafından açıklanan verilere göre savunma ve havacılık alanında en çok ihracat yapan firma oldu. Milli TİHA Bayraktar Akıncı ve Bayraktar TB2 SİHA'ya ilgi duyan birçok ülke ile görüşmeler devam ediyor. Daha güncel bilgiler için takipte kalın.